Toca Boca diğer bölüme hoş geldiniz canlarım. Hatırlarsanız en son akvaryumda bir tane yarışa katılmışlardı. <clears throat> Ay kim o? Geldim. Hoş geldiniz. Oy. Hoş bulduk. Ne oldu be? Anlatacağım. Ben gidiyorum kahveye. Ben şuraya geçiyorum. Oy, hadi anlatın bakalım. Bak şimdi biz gittik gittik daha ondan sonra beni çağırdılar, ben 200 bin lira vereceğim. Ondan sonra biz... Oha! Neler aldınız? Şöyle bir şey aldık. Ama bunu Maria ablam aldı. Oo, teşekkür ederiz Maria ablası. Rica ederim. Oo, neler aldınız? Oo. Oo, tablet mi aldınız siz? Evet. Oh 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 oh. Oh maşallah. Maşallah. Şimdi bunlar yerleştirmeye geldiler de bir dakika. Mayolar buraya. Ha, şapkası varmış bunun lan. Şapkaya gerek yok. Ben bir şeye bakacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Adetlerini soksan içine Elif.
Şimdi şöyle yerleştirir, tamam mı arkadaşlar?
Buraya da çocuğun tokaları koyuluyor. Ya da buraya koyulmasın. Onun odasına bir tane şey yaptıracağım ben. Aa!